Hobby Premium 660 WFU'nun içindeyiz. Bu karavan toplamda 4 kişilik bir karavan. U oturma, Fransız yatak ve banyo tuvalet bölümü arka kısımda olan bir karavan. Bu karavanın ısınma sistemi Alde ile oluyor. Gaz ve aynı zamanda elektrikle çalışabiliyor. Mobilyaların hepsi lakedir. Bu karavanda birkaç tane ekstra donanımlar yaptık. Fokal müzik sistemi, Bluetooth'la çalışabiliyor. Aynı zamanda televizyondaki ses aktarımını da sağlıyor. Şimdi hepsini size detaylı bir şekilde göstereceğim. Evet, dolaplarımızın hepsi soft close. Burası iki çekmeceli. Burada oldukça fazla saklama alanımız var. Bu şekilde. Lambalarımızın hepsi dimerli. Evet, aynı zamanda burada bir müzik sistemi kullanmayı tercih ettik.
Bu karavanda Dometic marka klimamız var. Bu klima TFT kontrol paneli ile birlikte kombinle çalışabiliyor. Siz yatarken hava sıcaklığı 20 dereceye geldiğinde otomatik olarak çalışsın gibi bir uyarı girdiğinizde kendisi otomatik olarak çalışıyor. Bir müzik sistemi montajı yaptık. Bu aynı zamanda Bluetooth'ta çalışabiliyor. Kamp dışı konaklamalarda da 12 voltla çalışan bir sistem. Cep telefonundan istediğiniz müzik aktarımını yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda televizyon izlerken televizyondaki ses aktarımını da yapıyor. Burada da Türkiye'de ilk defa uygulanan EP marka hidrolik ayaklarımız var bu karavanda. Otomatik olarak karavanınızı teraziye alıyor. Bu da hobimizin TFT kontrol paneli. Burada akü seviyemizi, su seviyesini, Alde'nin ayarlarını, sıcak su, ortam ısınması, gaz veya elektrikle çalışmasını, her şeyini buradan ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda burada güzel bir özellik daha var. İstediğimiz saatte karavanın içindeki veya dışındaki lambalarını zaman ayarıyla açıp kapatabiliyoruz. Örneğin hava karardığında otomatik olarak çalışıyor. Hava aydınlandığında tekrardan kendini kapatıyor gibi buradan zamanlayıcısını kurabiliyoruz. Gerçekten ev konforunda bir karavan. Burada bir vitrinimiz var. Buraya bardaklığımızı vesaire her şeyi koyabiliyoruz. Hemen altında bir saklama gözümüz var. Uydumuzu buraya koyduk. Aynı zamanda bu smart bir TV. Biz bunu 12 volta dönüştürdük. 12 volta dönüştürdüğümüz için Netflix, YouTube gibi bütün uygulamaları kamp dışı da izleyebiliyoruz. Dometic marka gene hobilerde standart olarak gelen 150 litre bir buzdolabımız var. 3 sistemdir. 220, 12 ve gaz şeklinde çalışır. Hemen şu altında bir baharatlık, sebzelik bölümü var. Bu tarafa doğru geldiğimizde çok geniş bir dolabımız var. Bütün kontrol ünitemiz bu dolabın içinde. Bu tarafta da bir akordeon perdemiz var. Buradan bu şekilde kolayca ayırabiliyoruz. Hemen şurada altta gene ufak bir bölüm var. Burada saklama alanlarımız var gene. Yani karavanda yaşamak isteyenler bu karavanı tercih edebilirler.
Evet, burada Hobby'nin konforlaştırılmış bir yatağı mevcut. Aynı zamanda burada 220 prizlerimiz var. Okuma lambalarımız, gece lambalarımız hepsi dimerli. Gene hepsi soft close dolaplarımız. Bu premium serisi bir karavan olduğu için ambiyans ışıklandırmaları aşağıda ve yukarıda. Evet, mutfak bölümündeyiz. Burada bir bakliyat bölümümüz var. Oldukça fazla saklama alanımız var. Bunda Dometic marka 3 gözlü evyemiz hobilerde standart olarak geliyor. Otomatik ateşlemelidir. Bunda opsiyonel olarak tercih ettiğimiz 12 volt havalandırma sistemi var. Yemek yaptığımızda direkt alıp yukarıdan tahliye ediyor. Bunda aynı zamanda Thetford marka gazlı bir fırınımız var. Bu da opsiyonel olarak tercih edildi. Gene dolaplarımızın hepsi soft close. Burada bir 220 prizimiz var. Okuma lambalarımız var. Bunlar dimerlidir hepsi. İstediğimiz kademeye getirebiliyoruz. 10 kademelidir. Bu karavan premium segmenti olduğu için ambiyans ışıklandırmalarımız altta ve üstte. Yatağın altını da aynı zamanda baza olarak kullanabiliyoruz. Bu karavanda da ekstradan hobby konfor yatak tercih edildi. Tüm karavanlar arasındaki en konforlu banyo bölümüne geçelim. Banyomuz gerçekten ev banyosu gibi. Hemen arkada bir dolap var. Bornozları vesaire havlularımızı koyabileceğimiz. Bu karavanda Thetford marka tuvaletimiz var. Döndürülebilir. Alde ısınma sistemi olduğu için banyo bölümünde de 2 adet peteğimiz var. Gerçekten çok geniş bir aynası var. Ve buradaki sürgülü saklama alanlarımız da oldukça geniş. Evet, hobiden alışık olduğumuz duşakabin modelimiz ama tabii ki bu karavanda biraz daha geniş. Direkt ev konforunda duşunuzu yapabiliyorsunuz.
Bu karavanımızda gaz çıkışımız oldukça bol opsiyona sahip. Hatta en dolu karavanlardan biri diyebiliriz. 220 girişimiz, dışarıya TV çıkışımız. Bu karavanımız Fransız yatak U dizilimli bir karavan. 12 volt havalandırma sistemi yapıldı buzdolabına. Çok sıcak havalarda performansını arttırmak amacıyla kendi üzerinde termostatı var. Manuel ve otomatik olarak çalıştırabiliyorsunuz. Banyo tuvalet bölümü de arkada. Tuvaletimiz de bu tarafta banyo bölümünün arka tarafına denk geliyor. Şimdi karavanın arka tarafına geçelim. Evet, karavanımızın arka kısmı Hobby Premium'un en güzel tasarımlı karavanlardan biri. Bunda opsiyonel olarak geri görüş kamerası uyguladık. Geri görüş kameramızı Agus Karavan uygulamasından Apple Store ve Google Play'den indirip kullanabilirsiniz. Tabi Hobby Premium'un arka tarafı bagaj kısmı. En güzel taraflarından biri bu. Masanızı, sandalyenizi, her şeye buradan koyabiliyorsunuz. Bunda 30 kilogram sınırı var. Şimdi yan tarafa geçelim. Evet, karavanımızın arka tarafındayız. Gördüğünüz gibi her tarafta cam var. Karavanın içi oldukça ferah. Burada normal su dolum kapağımız, hemen yanında City Water. Bu tarafta da Alde'nin egzoz çıkışı var. Şimdi karavanın ön tarafını inceleyelim. Evet, şimdi karavanımızın ön tarafındayız. Evet, gördüğünüz gibi çok modern bir iz lambalarımız var. Hobilerde standart olan çeki oku kaplaması, kilo ölçerli ön destek tekeri, stabilizörümüz standart olarak sunuluyor. Bunda opsiyonel olarak ETS savrulma önleyici, Knott marka ETS savrulma önleyici sistemi tercih ettik. Şimdi buradan tüp bölümüne bakalım hep beraber. Burada yeni bir sürprizimiz var. Evet, Alugaz Türkiye'ye yeni ithal etmeye başladık. Bu karavanda duo kontrol, yani çift tüpü aynı anda kullanabileceğimiz bir sistem tercih ettik. Buna ek olarak gaz filtresi kullandık. Bu tüpün özelliği çok hafif olması. Serçe parmağınızla kaldırabiliyorsunuz. Bir diğer özelliği de buradan dedantörle değiştirmeden benzin istasyonuna yanaşıp LPG dolumu yapabiliyorsunuz. LPG dolumu yapılmasının avantajı bir, daha az bir maliyet oluyor. İkinci bir avantajı da çok eksi derecelerde donma yapmıyor. Ev tüpündeki butan propan seviyesinden dolayı eksi 5'lerde, eksi 8'lerde sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bununla öyle bir sıkıntımız kalmıyor. Evet, bugün sizler için Hobby Premium 660 WFU modelini tanıttık. Tüm detaylı layoutlar ve fiyatlar için aguskaravan.com web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Aynı zamanda yedek parça, karavan aksesuarları, kamp malzemeleri için de agus.com.tr adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Teşekkürler, iyi seyirler, abone olmayı unutmayınız.